Ömer amca büyüklere kırk lira, orta boylara yirmiye var, yirmi beşe var.
Kolay gelsin Ercan Bey.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee, teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere bir Eylül itibariyle e, av yasağınız kaldırıldı ve balık sezonu böylece açılmış oldu.
Evet. Evet.
E, yanlış bilmiyorsam sezonun ilk balığı olarak kabul edilen palamut e, şu an e, tezgahlarda.
Palamut.
Bu yıl palamut e, insanlar fazlasıyla yiyebilecek mi? Palamutun durumu nedir? Çoğu yerde e, çok karşılamayacak gibi haberler yayınlanıyor ama.
Şu anda palamut e, şu anda bol. E, diğer balıklara, balıklara göre e, diğer balıklar şu anda e, az görünüyor ama palamut bol. Herkes alabilir. Şu anda ortalama e, palamutun kilosu e, kırk lira civarında, bir kilo falan geliyor. dokuz yüz, sekiz lira, dokuz lira.
Yeter, ne yapıyorsunuz ya?
Yani
Evet,
Evet.
şu anda bol.
sakalını mı çizdin?
Herkes yiyebilir.
He?
Hani bol miktarda var yani.
Az bak ya, emniyet
Ö-
Bol miktarı var.
şubesi de yirmi lira, bir
Evet.
Yani ne kadar devam eder, e, ne kadar bol olur, bu nasıl çok daha uzun süre olur mu olmaz mı onu bilmiyoruz ama şu anda herkesin e, bu fiyatlara e, yemesi lazım.
buraya gel. Maşallah, maşallah. Hadi görüşürüz.
Tanesi yirmi liraya var. E, yarım kiloluklar yirmi, yirmi beş lira. Büyük boyları sekiz yüz dokuz yüz lira bir kilo geliyor. Onlar da kırk lira. Şu anda epeyce bol.
Evet. E, palamutla birlikte e, sezona başlayan, yani sezonda olan balıklarımız neler?
Düğünden mi sen? Hangi?
Başka neler var?
Şimdi bundan sonra artık yavaş çinekop başlayacak.
Evet.
E, mezgit, mezgit şu anda orta boy mezgitlerimiz var. E, kilosu yirmi beş lira.
Evet.
İstavrit barbun var. Kilosu kırk lira civarında.
Vardır, evet.
Ama şu anda ondan sonra e, palamuttan sonra e, çinekop, çinekop, istavrit ve mezgitle devam edeceğiz inşallah.
O da geldim. İş. Sağ olun. Yok, ben çarşıdayım, çalışıyorum ben de.
Evet. E, vatandaşın e, ilgisi nasıl balık için?
Çok güzel. Güzel.
Yani
Yani e, şimdi bir, bir kilo balık balığı aldığım zaman e, üç, üç kişilik bir aile, e, iki tane aldığı zaman dört beş kişilik aile rahatlıkla e, doyur, doyurucu oluyor.
Tamam, tamamdır. Teşekkür ederim. Oldu, görüşürüz inşallah. Sağ olun size. Herhalde oldu abi şey.
Güzel şu anda.
İyi, hadi gözün aydın.
peki şimdi fiyatları da alayım. Palamutu kırk lira dediniz.
Palamut kırk lira var.
Kilosu kırk lira.
E, bir boyu var yirmi lira, bir boyu var yirmi beş lira.
Evet. Evet.
E, mezgit yirmi beş lira.
Evet.
Evet, istavrit var kırk lira.
Evet.
E, barbun var kırk lira.
Barbun kırk lira. İstavrit kırk lira.
E, havuz, havuz balıklarının e, fiyatları sabit. Levrek çupra yüz yirmi beş lira, somon yüz lira.
Somon galiba. Evet. Ee, bu yıl e, balık bol olacağı benziyor diyorsunuz.
İnşallah yani e, biz de e, neyin olduğunu kestiremiyoruz. İnşallah balık bol devam eder.
Gerek yok. Yok, yazar mısın?
E, biz de vatandaşlar tüketir.
Neyin amcası? Abi.
Biz de sezonu e, en azından birinci yarıda e, bol bereketli geçmesini istiyoruz. Tek tek temelimiz o.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Bir bir zaten gelin abi.
Gidelim mi olsun abi?
Bir daha gelin.